Merhaba Tekno Yap takipçileri, ben Ertan. Bugünkü videomuzda size balondan nasıl telefon kılıfı yapılacağını göstereyim. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle balonu süslüyoruz. Evet arkadaşlar. Ve süslüyoruz. Ve yavaş yavaş havasını veriyoruz. Evet arkadaşlar, işte oldu. Şimdi burası tabii biraz geniş oldu. Böyle etrafı tabii. Bu ekran, ekran çok küçüldü derseniz. Bazen biraz üflersiniz kesmeden önce. Ve arkası ve şişiyor. Üflüyoruz havayı değil mi? Böyle hava yastığı da olabilir. Bir, hiçbir şey olmuyor yani buradan üflerseniz. Evet arkadaşlar. Can, makas alabilir miyim? Teşekkürler. Şöyle. Evet arkadaşlar. İşte kestik. Gördüğünüz gibi. Hiçbir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.